Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. 15 Kasım Çarşamba bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Değerli izleyenler, öncelikle sizler için gündemdeki önemli başlıklardan derlemiş olduğumuz haber özetlerini izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin grup toplantısında gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Şanlıurfa'da yasa dışı suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda biri kamu görevlisi 6 şüpheli gözaltına alındı. Sınır bölgelerinde düzenlenen kalkan operasyonlarında 222 düzensiz göçmen yakalandı. Şanlıurfa'da kıyafet hırsızlığı kameralara takıldı. Şanlıurfa'da motosikletin çalınma anı kameralara yansıdı. İstanbul'da tornavidalı kadın cinayeti yaşandı. Antalya'da sokak ortasına çıkan kavgada 3 kişi yaralandı. Detaylar birazdan Kanal Urfa'da.
Haber özetleri bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılara bakacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti grup toplantısında Gazze'yi kan gölüne çeviren İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya sert çıktı. Erdoğan, buradan Netanyahu'ya sesleniyorum. Sende atom bombası var mı yok mu? Varsa sıkıysa açıkla dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin grup toplantısında gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İsrail Başbakanı Netanyahu için sert ifadeler kullanan Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Sende atom bombası var mı yok mu?" diyerek şu sözlere yer verdi.
Gazze'de 40 gündür şahit olduklarımızı anlatmak için savaş dahil tüm kavramlar yetersiz kalmaktadır. Çünkü savaşın da bir ahlakı vardır. Adabı, hukuku ve sınırı vardır. Savaş hukukunun ilk kuralı ise çocuklara, kadınlara, yaşlılara ve hastalara dokunmamaktır. Küvez Kundaktaki bebekleri katledenler, evlerinden kovdukları masumların tepesine bomba yağdıranlar, insanların suyunu, gıdasını, yakıtını keserek ölüme mahkum edenler, 2 milyonu aşkın sivili atom bombasıyla yok etmekten bahsedenler. Buradan şimdi Netanyahu'ya sesleniyorum. Sende atom bombası var mı, yok mu? Sıkıysa açıkla. Ama açıklayamaz. Ey İsrail, sende atom bombası, nükleer bomba var ve bununla tehdit ediyorsun. Bunları biz biliyoruz. Ve artık ecelin geliyor. İstediğin kadar nükleer bombaya sahip ol. Neye sahip olursan ol ama gidicisin.
Filistin üzerinden CHP'yi de eleştiren Erdoğan şöyle konuştu.
Biz bu zihniyeti 40 yılı aşan siyasi hayatımızın her bir aşamasında defalarca karşımızda bulduk. Milletle ve inanç değerleriyle barışmayı asla istemediler. Tek parti döneminden bu yana aktörler değişti, söylemler değişti, genel başkanlar değişti ama CHP'nin faşist kodlarında en ufak bir değişim olmadı. Atatürk'ün partisi kimi zaman mezhepçi fanatiklerin, kimi zaman marjinal örgütlerin, kimi zaman Jakobenlerin, kimi zaman da siyasi ikbali için her kılığa giren bu kalemun tiplerin elinde adeta oyuncağa döndü. Bu gerçeğe CHP'nin son kurultayında bir kez daha şahitlik etti. Değişim dediler, yenilenme dediler. Bir sürü albenili kavramı arka arkaya sıraladılar. Ancak kurultaylarında selosundan kabalasına ne kadar demokrasi düşmanı varsa tekmiline birden selam çaktılar. CHP'nin genel başkanlık koltuğunda oturan gerçekten genel başkan mı yoksa emanetçi mi belli değil.
Şanlıurfa'da yapılan operasyonda yasa dışı suç örgütüne mensup olduğu belirlenen 6 şüpheli gözaltına alındı. Operasyonda ruhsatsız tabanca, av tüfeği ve mermiler de ele geçirildi.
Şanlıurfa'da yasadışı suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda biri kamu görevlisi 6 şüpheli gözaltına alındı. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri yasa dışı suç örgütlerinin deşifre edilmesi ve üyelerinin yakalanmasına yönelik belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 8 ruhsatsız tabanca, 2 av tüfeği ve çok sayıda mermi ele geçirildi. Gözaltına alınan biri kamu görevlisi olmak üzere toplam 6 şüphelinin jandarmadaki işlemleri sürüyor.
Sınır bölgelerinde düzenlenen kalkan operasyonları kapsamında 82 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 1222 düzensiz göçmen yakalandı.
Sınır bölgelerinde düzenlenen kalkan operasyonlarında 222 düzensiz göçmen yakalandı. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sınır bölgelerimizde düzenlenen kalkan operasyonları kapsamında 82 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 1222 düzensiz göçmen yakalandığını belirterek şu bilgileri verdi. İnsan kaçakçılığı yaparak ülkemizi düzensiz göçün hedefi ve transit geçiş yolu haline getirmeye çalışan insan tacirlerine fırsat vermeyeceğiz. Türkiye genelinde jandarma ve polisimiz tarafından son 3 gün içinde sınır bölgelerimizde gerçekleştirilen İHA, helikopter ve K-Krokopter destekli 62 operasyonda 82 göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı. Bunlardan 63'ü tutuklandı. 7'si hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlarda 1222 düzensiz göçmen yakalandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir şahıs mağazanın önündeki yelekleri deniyormuş gibi yaparak giydi. Daha sonra o giydiği yeleği çaldı. O anlar güvenlik kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Şanlıurfa'da kıyafet hırsızlığı kameralara takıldı. Olay Siverek Hasan Çelebi Mahallesi Esmerçayı Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 3 şahıs alışveriş için mağazaya geldi. Mağazaya gelen 3 şahıstan ikisi içeride çalışan oyalarken diğer şahıssa mağaza önündeki yelekleri deniyormuş gibi yapıp giyindikten sonra çaldı. Şüpheli şahsın iki yeleği çalma anları ise iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Polis eşkallerini tespit ettiği şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.
Sayın seyirciler, İsrail ordusu günlerdir kuşatma altında tuttuğu Gazze'deki Şifa Hastanesi'ne operasyon başlattı. Hastanede olduğunu iddia ettikleri Hamas üyelerine teslim ol çağrısında bulunan askerler binadaki aramalarına devam etti. Sivillere zarar vermemek için sağlık ekibi ve tercümanlara da operasyonda yer verildi.
يقوم الآن الطاقم الطبي بمتابعة.
Hamas'ın 7 Ekim sabahı başlattığı Aksa Tufanı operasyonuna karşılık veren İsrail, Gazze'ye 40 gündür bomba yağdırıyor. Binlerce Filistinliyi katleden katil İsrail bu kez de Gazze'nin en büyük hastanesi Şifa'ya operasyon başlattı. Günlerdir kuşatma altında tuttukları Şifa Hastanesi'ne giren askerler içeride olduğunu iddia ettikleri Hamas üyelerine teslim ol çağrısında bulundu.
الوقود وكل التحذيرات التي أطلقتها وزارة الصحة من.
İsrail askerlerinin hastanedeki aramaları devam ederken Hamas da operasyondan ABD Başkanı Biden'ı sorumlu tuttuklarını açıkladı. İsrail güçlerinin operasyonu hastanenin belirli bir bölgesinde gerçekleştirdiğini, operasyona başlamadan önce ise hastanede olduğunu iddia ettiği tüm Hamas üyelerine teslim ol çağrısında bulunduğunu aktardı. Operasyona sivillerle iletişim kurmak için Arapça tercümanlar ve sağlık ekiplerinin de destek verdiği açıklandı.
İsrail askerlerinin Şifa Hastanesi'ndeki aramalarının devam ettiği aktarıldı. İsrail ordusu operasyonun bir istihbarat bilgisi üzerine düzenlendiğini duyurdu. Hastaneye giren İsrail güçlerinin operasyon için özel eğitim aldığı belirtildi. Hamas Şifa Hastanesi baskınından ABD Başkanı Joe Biden'ı sorumlu tuttu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından ışıklandırılarak turizme kazandırılan tarihi Kızılkoyun Nekropolü'nde düzenlenen Geçmişten Günümüze Ebru sergisi sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı Sanat Sokağı Atölyesi Ebru Sanatçısı Mehmet Alper Çiftçi tarafından yıl boyunca hazırlanan Ebru çalışmaları Tarihi Kızılkoyun Nekropolü'nde sergilendi. Ebru sanatçısı Mehmet Alper Çiftçi'nin hazırladığı Ebru eserleri Kızılkoyun'daki mağaralarda sergilendi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin kent turizmine kazandırdığı Kızılkoyun Nekropolü'ndeki sergi 19 Kasım Pazar gününe kadar açık kalacak. Ebru sanatçısı Çiftçi unutulmaya yüz tutmuş Ebru sanatını gelecek nesillere aktarmaya çalıştıklarını söyledi.
Kızılkoyun Metropolü'nde Ebru Sanatı sergisini açtık. Ebru sanatı Şanlıurfa'da unutulmuş bir sanat, fakat biz burada sergi açarak vatandaşlarımıza, milletimize Ebru sanatından bahsettik. Ebru sanatını tanıdılar. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz Zeynel Abidin Beyaz Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde motosikletin halk pazarından çalınma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Kamera kayıtlarını inceleyen polisler zanlıyı motosikletle birlikte kısa sürede yakaladı.
Şanlıurfa'da motosikletin çalınma anı kameralara yansıdı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine bağlı Bahçelievler mahallesinde yaşandı. İddiaya göre yabancı uyruklu Muaz Abdullah alışveriş yapmak için kurulan kapalı semt pazarına gitti. Motosikletini pazarın girişine park eden Abdullah alışverişini tamamlayıp geri döndüğünde motosikletini yerinde bulamadı. Olay yerine çağrılan Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri güvenlik kameralarını kontrol ettiğinde motosikletin çalındığını belirledi. Kamera kayıtlarından şahsın kimliğini belirleyen ekipler 2 gün içerisinde motosikletle birlikte hırsızlık şüphelisini yakalamayı başardı. Motosikletini polislerden teslim alan Muaz Abdullah çok sevindiğini belirterek polis ekiplerine teşekkür etti. Yakalanan şüpheli hakkındaysa yasal işlem başlatıldı.
فقدته كان مسروق.
Cumartesi semt pazarına gitmiş herhalde arkadaş. Motoru durdururken 10 dakika yani sebze meyve ihtiyacını karşılamak amacıyla gitti. 10 dakika içerisinde diye geldim, motorum yerinde yok. Tamamen yani çalınmış, götürülmüş. Polislerimize haber bildirdik motorumuz çalındı diye. En kısa sürede yani 2 gün içerisinde motorumuzu yakalayıp bize teslim eden Asayiş Büro Amirliği'ne ve tüm emniyet teşkilatlarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Akçakale Belediyesi 4 mahalleyi birbirine bağlayan 4 grup yolunu da asfaltla buluşturdu. Çalışmaları yerinde inceleyen Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya, modern bir Akçakale oluşturmak istiyoruz dedi.
Akçakale Belediyesi merkezin yanı sıra kırsalda da ulaşım güvenliği ve konforunu artırmak için yol çalışmalarını sürdürüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin desteği Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın talimatlarıyla Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Akkeçi, Geçittepe, Mesudiye ve Obalı Grup Bağlantı yolunda asfalt serimi yapıyor. 7 kilometrelik alanda yürütülen çalışmalar kapsamında yollar yenileniyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Yalçınkaya da çalışmaların kısa sürede tamamlanacağını belirterek şöyle konuştu.
Akçakale'nin verimli ovasındayız. Yaptığımız iş grup yolu. Grubumuzda Mesudiye, Geçittepe ve Akkeçi güzergahını yapıyoruz. Burası 7 kilometrelik bir alan. Buradaki yoğunluğu gidermek, buradaki hizmetlerin daha iyi görülmesini sağlamak için asfaltın ikinci katını yapıyoruz. İnşallah yakın bir tarihte asfaltımız bitecek ve bu köy güzergahında olan kardeşlerimiz bu hizmetten istifade edecekler. Gayretimiz ve çabamız köyleriyle, şehriyle, sokaklarıyla, caddeleriyle modern bir Akçakale yaratmak. Bu gayretle çalışıyoruz. Bugüne kadar işin %90'ını bitirdik. Köyleriyle, şehirleriyle. İnşallah yakın bir tarihte 2 aya kadar işlerimizin %95'ini bitirmiş olacağız. Bu en kritik zamanda bu kadar hizmet kimsenin yapacağı iş değil. Allah bize nasip etti. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, akşam yemeğinde Harran Üniversitesi Osman Bey kampüsünde bulunan Harran Kız Öğrenci Yurdu'ndaki öğrencilerle bir araya geldi.
Osman Bey kampüsünde bulunan Harran Kız Öğrenci Yurdu'nu ziyaret eden Vali Şıldak, öğrencilerle birlikte yediği akşam yemeğinin ardından gençleri dinleyerek sorularına cevapladı. Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu'yla Gençlik ve Spor İl Müdürü Halil Eren'le birlikte Harran Kız Öğrenci Yurdu'na giden Vali Şıldak ilk olarak yurdun sosyal tesislerinde verilen kursları ziyaret etti.
Yurdun yemekhanesinde öğrencilerle yemek yiyen Vali Şıldak, daha sonra çok amaçlı salonda düzenlenen sohbette öğrencilerin sorularını yanıtladı. Yurtların durumunu da yakından takip ettiğini kaydeden Vali Şıldak, sohbet ortamında gerçekleşen buluşmada öğrencileri dinledi.
Gerçekten geçen yılla bu yıl arasında çok fark var. Çünkü hayvanlar artık
Soru cevap şeklinde ilerleyen buluşmanın ardından bir değerlendirme yapan Vali Şıldak, rektörümüz ve diğer ilgili kurumlarımız tarafından hassasiyetle takip edileceğini, çözülmesi için gayret göstereceğimizi ifade etmek isterim şeklinde konuştu.
Çok güzel bir kampüse sahip bir üniversitedesiniz. Şanslısınız diye düşünüyorum. Hakikaten etkilendim. Yani ilk gördüğümde çok beğendim. Göletiyle, ondan sonra yeşil alanlarıyla, her tür sosyal imkanıyla inşallah sizlerin severek katkı sunduğu, size pozitif enerji yüklediği bir ortam oluyor diye düşünüyoruz. Yurtlarımızdaki durumu da yakından takip ediyoruz değerli gençlerimiz. Bugün de bu akşam sizlerin eğer yurt hayatınızla ilgili talepleriniz, istekleriniz varsa bunları biz dinlemek isteriz. Samimi bir sohbet ortamında bu buluşmayı gerçekleştirelim isteriz.
Buraya bizim gelme nedenimiz daha iyi bir eğitim koşullarını nasıl daha iyi yaparız, nasıl birlikte düşünürüz, birlikte karar alan, birlikte düşünen ve birlikte yöneten bir sistemi inşallah buraya getirme arzusu içerisindeyiz.
Siverek Belediyesi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ekiplerince altyapısı tamamlanan yollarda yenileme çalışmaları devam ediyor.
Bir süredir elektrik, doğalgaz, telekom ve bazı kurumlarca yürütülen altyapı çalışmaları kapsamında Siverek'in dört bir yanındaki yollar ve kaldırımlarda meydana gelen tahribatlar giderilmeye başlandı. Çalışmalar kapsamında birçok kırsal mahallenin de grup yolu olarak kullandığı Şirinkuyu mahallesindeki Firkan Tüysüz Caddesi altyapısının tamamlanmasıyla asfaltlama çalışmalarına başlandı. Fen İşleri Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin yaklaşık 2 kilometrelik caddede yürüttüğü sıcak asfaltlama çalışmasının ardından ekiplerin zaman kaybetmeden diğer bölgelere yönlendirileceği belirtildi. Çalışmaların devam ettiği caddede incelemelerde bulunan Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak çalışmalar hakkında bilgi aldı. Muhtar ve mahalle sakinleriyle de bir araya gelen Çakmak istek ve talepleri dinledi. Altyapısı tamamlanan bölgelerde çalışmaların sürdüğünü aktaran Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, Sivereklilere sabrından dolayı teşekkür etti.
Bugün Furkan Tüysüz Stadyumu yolu dediğimiz hem kırsal grup bağlantı yolu hem de hakikaten Bölgenin özellikle 3-4 mahallenin ciddi anlamda yoğunlukla kullandığı bir cadde olan, Büyükşehir'in çalışma uhdesinde olan Furkan Tüysüz Caddemizde asfaltlama çalışması yapıyoruz. Uzun süreden bu yana burada yapılan altyapı çalışmalarından dolayı ciddi kazılar mevcuttu. Halkımızın, muhtarlarımızın ve bizlerin hakikaten çalışmalarda hız getirmemiz açısından da büyük taleplerimiz olmuştu. Büyükşehir Belediye'miz bu noktada hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem Daire Başkanımız, Fen İşleri Daire Başkanımız da bizim ve vatandaşlarımızın, muhtarlarımızın sesine kulak vererek burada hızlı ve güzel bir çalışmayı başlattılar. Özellikle yaklaşık 1.6 kilometre uzunluğunda olan, dediğimiz gibi kırsal bağlantı noktasında da olan bir lokasyon burası. Çalışmalar hızlandı ve asfaltlama çalışmaları şu anda yapılıyor. Yakın bir zamanda da asfalt çalışması biter bitmez de kaldırım çalışmalarına başlanacak. Bu çalışmaların memleketimize hayırlı uğurlu olması diliyorum. Muhtarlarımıza da ve halkımıza da teşekkür ediyorum.
Firkan Tüysüz Caddesi'nin önemli bir noktada yer aldığını aktaran Şirinkuyu Mahalle Muhtarı Şehmus Çelik çalışmalardan dolayı Başkan Çakmak'a teşekkür etti.
Başta Başkanımız Ayşe Hanım üstünde durmasıyla Büyükşehir'le koordineli olarak çalışmasından dolayı yolun yapılması çok önemli bir unsurdu. Kendisine teşekkür ediyorum.
İstanbul Fatih'te yabancı uyruklu bir kadın otel odasında 41 yerinden tornavida darbesiyle öldürüldü. Olayın ardından kaçan zanlı güvenlik kameralarına yakalandı. O koca polis ekiplerince yakalandı.
İstanbul'da tornavidalı kadın cinayeti yaşandı. Olay dün saat 12 sıralarında Fatih Mevlana Kapı Mahallesi'nde bulunan bir otelde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otelin 111 numaralı odasında kalan İngiltere uyruklu Ayan Muhammed Dohabah isimli gencin boğaz kısmı ve vücudunda 41 tornavida darbesiyle öldürülmüş halde bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen Cinayet Büro Amirliği ekipleri katil zanlısını yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan incelemelerde öldürülen Dohabah'ın 11 Kasım'da eşi Ahmet Yasin Muse ile birlikte Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Türkiye'ye giriş yaptığı tespit edildi. Güvenlik kamerası görüntülerinden şüpheli kocanın olay saatlerinde valiziyle birlikte taksiye binerek olay yerinden ayrıldığı belirlendi. Şüpheli üzerindeki kanlı tişörtte kısa sürede polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Emniyette ifadesi alınan Ahmet Yasin Muse eşini tornavidayla öldürdüğünü itiraf etti. Emniyette işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edildi.
Karaköprü Belediyesi ilçedeki parklara kedilerin kış aylarında barınabilmesi için kedi evleri yerleştirirken sokak hayvanları için de mama desteğini sürdürüyor.
20 tane var.
Karaköprü Belediyesi sokak kedilerinin barınması ve beslenmesi için kedi evi projesini hayata geçirerek ilçedeki parklara ahşaptan yapılan kedi evlerini yerleştiriyor. Özellikle kış aylarında sokakta yaşayan kedilerin yağıştan korunması için yapılan kedi evlerinin montajı parklara yapılırken mama ve su kapları da kedi evlerinin yanına monte edilerek sokaktaki canların beslenmesi sağlanıyor. Sokaktaki canlara önem verdiklerini ifade eden Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, sokak hayvanlarını koruma, onların beslenmesini ve barınmasını sağlama adına böyle bir faaliyet gerçekleştirdiklerini kaydetti. Karaköprü Belediyesi Boncuk ekibi sokak hayvanlarının kısırlaştırma için toplanmasıyla parklara mama ve su kapları yerleştirilmesi ve doldurulması faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor.
Gazze şeridindeki El Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirilen yaralıların yarısının çocuk olduğu bildirildi.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 40 gündür devam ediyor. İsrail ordusu ayrım gözetmeksizin katliamlarını sürdürüyor. Gazze şeridinin Deir el-Balah kentindeki El Aksa Şehitleri Hastanesi'ne gelen yüzlerce yaralı çocuk kısıtlı imkanlarla tedavi edilmeye çalışılıyor. El Aksa Şehitleri Hastanesi Sözcüsü Doktor Halil El-Dakran saldırılar nedeniyle hastaneye getirilen yaralıların yarısının çocuk olduğunu söyledi. Gazze'deki can kaybı ve yaralı sayısı artmaya devam ederken Filistinlilerin sığındıkları okul, hastane, kamp gibi alanlardaki aşırı kalabalık ve tıbbi malzeme, su, hijyen sıkıntısı nedeniyle bulaşıcı hastalıkların yayılma riski de arttı. El Aksa Şehitleri Hastanesi'nin çocuk bölümüne mide ve bağırsak rahatsızlığı yaşayan onlarca çocuk da getirildi. Hastane sözcüsü Dakran çocuklar arasındaki bulaşıcı hastalıkların yaygınlaştığını, en sık görülen hastalıklar arasında mide, bağırsak enfeksiyonu, zatürre gibi hastalıkların yer aldığını söyledi. Su sıkıntısı nedeniyle birçok ailenin çocuklarını denizde yıkamak zorunda kaldığını belirten El Dakran, elektrik kesintisi sonucu arıtma sistemlerinin çalışmadığını, bu nedenle denizin de kirlendiğini anlattı. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan son açıklamada İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısının 4609'u çocuk olmak üzere 11.360'a yükseldiği belirtilmişti.
Yeniden Refah Partisi Sosyal İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Geyveli, siyasetçi Halil Aslan'ı makamında ziyaret etti.
Bir dizi temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya gelen Yeniden Refah Partisi Sosyal İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Geyveli, saha gezileri kapsamında iş insanı siyasetçi Halil Aslan'ı makamında ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette Yeniden Refah Partisi Sosyal İşlerden Sorumlu Genel Başkanı Selçuk Geyveli, Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Yetimoğlu, ilçe başkanları ve parti yetkilileri katılım sağladı. Yapılan ziyarette Şanlıurfa'nın sorunları hakkında bilgi alışverişinde bulunurken 2024 yerel seçimler hakkında istişarelerde bulunuldu. Ziyaret sonrasında açıklamalarda bulunan Yeniden Refah Partisi Sosyal İşlerden Sorumlu Genel Başkanı Selçuk Geyveli şu ifadelere yer verdi.
Bu noktada Yeniden Refah Partisi'ne katılımlar çok yoğun bir şekilde artacak. Şu an sırf Urfa değil, bütün Türkiye'de üyelere baktığımız vakit son 2 ayda %20 büyüyen bir Yeniden Refah Partisi ile karşı karşıyayız. Şu an üye sayımızda biz geçen ay sonu itibariyle 300 bin hedefini aşmış durumdayız. İnşallah önümüzdeki 2 ay içerisinde de 400 bini aşmak ve yerel seçimlere kadar da 500 bin üyeye ulaşarak Türkiye'de 3. büyük üye sayısına sahip olan parti olarak biz bu seçimlere girmek istiyoruz. Tabii ki burada üyelerle yarıştırmak istemiyoruz. Diğer partilerin üyeleri varsa bizim gönüldaşlarımız var, dava insanlarımız var. Dolayısıyla bizim davamız çok kutlu bir davadır. 60 yıllık da rahmetli hocamın Türkiye'de milli görüş davasıdır. Dolayısıyla bizler inanan insanlar olarak diyoruz ki hak olan davada zafer muhakkaktır. Dolayısıyla bu zaferi inşallah 31 Mart'ta hem Urfa'da hem de bütün Türkiye'de karşılığını alarak Yeniden Refah Partisi yerel seçimlerde birinci parti yapacağız inşallah.
Siyasetçi Halil Aslansa Genel Başkan Yardımcısı ve ziyarete bulunan il ve ilçe başkanlarına teşekkür ederek şöyle konuştu.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Sosyal İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız bizleri ziyaret etti ve il başkanımız, ilçe başkanlarımızla birlikte ziyaretlerinden ötürü çok teşekkür ederim. Sayın Başkanımızın dediği gibi tabii Şanlıurfa'da eksiklerimiz var mı? Var. Tabii ki yaklaşık 15-20 yıldır Şanlıurfa halkı özellikle sürekli AK Parti'nin yanında duran, her zaman Şanlıurfa'nın kalesi olan bir ilimizdir. Ama başkanımız dediği gibi notunu aldı. Ama Şanlıurfa halkı o hizmeti iktidardan yana, AK Parti'den yana hiçbir zaman görmedi. Eğer diğer illere baktığımız zaman arasındaki dağlar kadar farklı, hizmetler farkı var. Özellikle Akçakale Harran bölgesi, Eyyubiye bölgesi dediğiniz zaman %99, %100 oy çıkaran bir ilçelerimizdir. Ama maalesef hizmetlerine baktığınız zaman her zaman ikinci sınıf konusunda geliyor. İnşallah bunun yarın öbür gün herkesin farkında varır. Bu eksikleri Genel Başkanımızın aldığı nokta tabii bunlar yarın öbür gün hepsi değerlendirilecektir. Önemli olan her ilin ve her ilçeye hizmet eşit bir şekilde kardeşçe olması gerek.
Harran Belediyesi, merkez ve kırsal mahallelerde bulunan çok amaçlı kültür ve taziye evlerinin yapım, boya ve halı gibi ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor.
Harran Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla sürdürdüğü çalışmalarında sorumluluk alanında bulunan merkezden kırsaldaki en uzak mahallelere kadar halıdan, klimadan, masa ve sandalyeye kadar taziye evlerinden gelen her türlü talebi anında karşılıyor. Vatandaşların en sık kullandığı mekanların başında taziye evlerinin geldiğini belirten Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, merkez ve kırsal mahallelerimizden gelen vatandaşlarımızın hem sevinç hem hüzün günlerinde kullandıkları çok amaçlı kültür evlerinin eksikliklerini yerine getirmeye devam ediyoruz. Cenab-ı Allah'ın izniyle vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu bütün alanlarda yanlarında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde iki grup arasında alacak verecek meselesi yüzünden çıktığı bildirilen kavgada sopalar ve bıçaklar konuştu. Tarafların birbirlerine acımasızca saldırdığı olaylarda biri ağır olmak üzere 3 kişi yaralandı.
Antalya'da sokak ortasına çıkan kavgada 3 kişi yaralandı. Olay Manavgat ilçesi Aşağıhisar mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre HK, kardeşi İK ve arkadaşları NK, sokak üzerinde aralarında alacak verecek meselesi olduğu belirtilen YO, oğlu YO, kardeşleri LO, TO, BO ve babası AO ile kavgaya tutuştu. Bir grup ellerindeki sopalarla saldırırken diğer grubun ellerinde ise bıçaklar olduğu görüldü. İki grubun birbirlerine acımasızca saldırdığı kavgada İK karnından ağır şekilde yaralanırken kaçmaya çalışan HK sırtından, NK ise bacağından yaralandı. Karnından ağır yaralanan İK'nın yardımına olay yerinin yakınında bulunan kahvanedeki vatandaşlar koştu. Vatandaşlar ellerindeki bezle İK'nın karnına bastırmak suretiyle kan kaybını önlemeye çalıştı. Olay yerinden kaçan diğer yaralılar da yakın sokaklarda bulunarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olaya karıştıkları belirlenen 6 şahıs Asayiş Büro Amirliği ekiplerince kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. 6 kişi emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. YO, TO ve LO tutuklanırken 3 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Evet, bu haberle Kanal Urfa'da ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın akşam saatler 19.30'u gösterdiğinde gelişmelerle tekrar karşınızda olmayı diliyoruz. Şimdilik iyi akşamlar efendim. Hoşçakalın.